Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle çok güzel şeyler yapacağız. Değil mi Pamuksu? Ne yemek istersin bugün? Ne istiyorsun? Ne yapayım sana Pamuksu? Pizza mı istiyorsun kızım? Tamam, pizza yapacağım sana. Başka ne istiyorsun? Dondurma mı yiyeceksin? Dondurma, pizzanın yanında. Gerçekten mi? Peki sen bilirsin. Birlikte yaparız o zaman, olur mu? Tamam kızım. Hadi başlayalım. Öncelikle pizzanın hamurundan başlayacağım. Pizzanın hamuru için oyun hamurundan şöyle bir parça alıyorum. Hamurun rengi gerçekten pizza hamuruna yakışacak bir renk. Böyle bir parçayı bölüyorum. Biraz daha küçültmem gerek sanırım. Şimdi bunu bir merdane yardımıyla açmam gerek, değil mi kızım? Hangisini seçersin? Hangisi güzel? Bak, 3 tane merdanemiz var. Bunu mu seçtin? Tamam, bununla açabiliriz. <laughs> Şöyle güzelce pizza hamurunu açıyorum. Evet, bir de diğer tarafa çeviriyorum ki yuvarlak şeklini alabilsin diye hamur. Evet, neredeyse istediğim boyuta gelmek üzere. Biraz daha açarsam sanırım olacak. Tamam. Şimdi bir yuvarlak şekline ihtiyacım var pizzanın tabanı için. Şöyle bir kapaktan yararlanarak hafifçe bastırıyorum. Kenarlarındaki şekil belli olsun yeter benim için. Çünkü mükemmel bir yuvarlağı kendim yapamayacağım için. Evet, burada da bıçaklarım var. Sanırım mor bıçağı kullanacağım. Bıçak yardımıyla dikkatlice pizzamı kesiyorum. Pamuksu, şimdiden çok sabırsız görünüyorsun kızım. Bekleyebilecek misin? Beklersin değil mi kızım? Evet, dikkatlice kesiyorum. Ve tamam. Fazlalık olan hamuru kaldırdım. İşte pizza tabanım hazır.
Şimdi pizzanın kenarını yapacağım. Pizza kenarı için şöyle ince bir şerit haline getiriyorum. Yine aynı renk hamur. İyice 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 açmam gerek bunu. <laughs> Çok meraklı görünüyorsun kızım. Evet. Güzelce açtığım şeridi şöyle kıvırıyorum ve içi böyle artık <laughs> peynir dolgulu. Sen de mi yapacaksın ha? Sen de mi yapacaksın? Al. <laughs> İç böyle peynir dolgulu gibi olsun istiyorum. Pamuksu da öyle seviyor değil mi Pamuksu? Evet, güzelce kıvırıyorum. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam, sen de yapıyorsun. Sen de yardım ettin bana. Sayacağım bunu. Hayır, hayır, şu an daha pişmedi pizza. Şu anda yiyemezsin. Olmaz, olmaz bebeğim. Hadi geç otur yerine. Hadi anneciğim. Aferin benim. Pizzanın kenarına şu şekilde tamamlıyorum. Evet. Şimdi hayır, parçalanma. <laughs> Hayır, yapacağım. Evet, tamam oldu. Şimdi pizzanın üstündeki iç malzemesinden yapacağım. Bunun için kırmızı oyun hamuru. Kırmızı rengini severim. Sen de sever misin Pamuksu? Sanırım Pamuksu sevmiyor. Olsun. Üstündeki sucukları seveceksin. Hayır, hayır gitme. Hayır gitme. Tamam. Kırmızıyı sevmiyorsun diye gitmek zorunda değilsin. <laughs> Evet, devam ediyorum. Kırmızı renkle de üstündeki böyle sucukları falan yapacağım. Sucuk, işte salam, o tarz şeyler. Bir parça aldım kırmızıdan şimdi. Şimdi bunu tekrar açmam gerek ama bu sefer bu açıcıyı kullanmak istiyorum. Evet, bu daha güzel sanki.
Böyle iyice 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 açmam gerek. Sanki dev bir salam gibi duruyor şu anda. <laughs> Ama pizza hamurundan daha büyük. Kocaman bir salam. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şu silindirle pizzam için üstüne 4 tane kırmızı hamurdan yaptığım sucuk salam. Evet, bunlardan koydum. Gayet şirin oldu şu anda. Şimdi ne yapacağım? Üstüne birazcık da böyle peynir koyalım mı Pamuksu? Yine gidiyorsun kızım. Nereye gidiyorsun? Pamuksu sanırım acıktı ve dayanamıyor artık. Şimdi de üstüne birazcık peynir koyacağım. Bu sefer bu parçayla açtım. Evet. Şununla da devam edeceğim. Biraz ince bir peynir olsun. O bayağı ince oldu. Tamam. Evet. Peynir için şöyle dilim peynir şeklinde yapabilirim. Ve bu dilimlenmiş peynirleri de kesiyorum. Şu an bile gayet güzel görünüyor. Üstüne de birazcık zeytin koymak istiyorum. Zeytinin içinde yeşil bir hamur seçtim. Üstüne de birkaç tane zeytin koyduğumda pizzam tamamdır. Evet, zeytinlerim böyle yıldız şeklinde.
Şöyle ve bir tane de diğer uca. Evet, pizzam hazır. Acaba Pamuksu beğenecek mi? Pamuk gel kızım. Gel, gel hadi pizzan hazır. Şimdi sırada dondurma yapacağım. Dondurma için önce dondurmanın külahını yapacağım. Ben dondurmanın külahını tek yemeyi de sevenlerdenim. Bilmiyorum sen seviyor musun? Evet, şöyle biraz büyükçe bir hamur kopardım. Ve bu hamuru güzelce merdane yardımıyla açıyorum. Dondurmanın külahı birazcık uzun olacak. O yüzden uzunlamasına açmam gerekiyor hamuru. Külaha şekil vereceğim şimdi. Bir bıçağa ihtiyacım var. Bu sefer sarı bıçakla keseceğim. Dondurmanın külahını üçgen şeklinde kesmeliyim. Dikkatli bir şekilde kesiyorum. Evet. Birazcık da çektirerek boyunu uzattım. <laughs> Biraz eğiş büyüş bir külah oldu ama kusura bak. Evet, böyle bir üçgen elde ettim. Dondurma külahım için. Daha sonra önce yatay bir yöne, sonra diğer yöne çizgiler yaparak dondurmamın külahını hazırlamış bulunmaktayım. Şuraya da bir çizgi atıyorum. Evet. Şimdi böyle karışık güzel bir dondurma oldu.
Evet, bu ne meyvesi diye sorarsanız ben de bilmiyorum. <laughs> Şirinler meyvesi olabilir. Evet, bunu şirinler meyvesi diyeceğim. Şuralarda bir tane olacaktı. Bu değil. Evet, bu. Kalp şeklinde dondurma topları yapacağım. Çünkü Pamuksu öyle seviyor. Antep fıstıklı dondurma için de şöyle güzel yeşil bir dondurma topu yapacağım şimdi. Evet, fıstıklı dondurmam da hazır. Ve son olarak da çilekli dondurmam. Çilekli dondurmamı açıyorum. Evet, tamam. Şimdi dondurmalarımı güzelce yerleştirmem gerek. Şöyle çilekliyi ortaya alacağım. Evet. Birazcık yapışmış. <laughs> Tamam. Ve bu kadar. <laughs> Evet, bitti. Tamam, hazır. Pamuksu, gel kızım. Gel, dondurmayla pizza hazır. Pamuksu, bak hazır pizzayla dondurma. Nasıl olmuş, sevdin mi kızım? Güzel olmuş mu? Olmamış mı? Beğenmedin mi? Niye gidecek gibi bakıyorsun uzaklara? Çilekli dondurmayı mı sevmedin? Tamam, bir daha çileksiz yaparım, küsme. Tamam kızım. Evet, işte bu kadar. Dondurmam ve pizzam hazır. Pamuksu çok beğenmedi ama bir dahakine daha güzelini yapacağım sanırım. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorumlarda da mutlaka yorum yapmayı unutma. Bu benim ilk videom. Devamı gelecek. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.